Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Bugünkü dersimizde ise ismu zaman, ismu mekan ve mastar-ı mimi kalıbını ifade eden kalıbımızı ele alacağız inşallah. Teala. Bir önceki derslerimizde de olduğu gibi ilk aşamada lafzını nasıl oluşturuyoruz, onun izahında bulunacağız. İkinci aşamada ise kimliğini okuyup izahını yapmaya çalışacağız. Men, sa, run. Şimdi bir şunu unutmuyoruz. Bizim maddemiz nedir? Bizim şöyle bir maddemiz söz konusu olmuştur. Na, sara. Bu bizim fiili mazimiz. Yani bizim fiilimizin, daha doğrusu kelimemizin kökünde üç tane harf vuku buluyor. Bir tanesi nundur. Bir tanesi burada olduğu gibi sattır. Bir tanesi ise ra'dır. Bu bizim maddemizdir. Bunu unutmuyoruz. Madde üzerinden izah edeceğim. Daha da anlaşılır bir halete kavuşacak. Yani nun, sat ve ra bizim maddemiz vardır. Bizler şimdi nasara kelimesinin ismu zamanını, ismu mekanı ve mastar mimisini oluşturmak istediğimiz zaman bu maddemizin başına bir mim ekleyeceğiz. Bunu unutmuyoruz. Yani buna ne yapıyoruz? Bir mim ilave ediyoruz. O zaman ne olmuş oluyor maddemiz? Mim, nun, sonra bir sat var, bir de ra var. Bu harflerimiz söz konusu olmuş oluyor. O mim harfini fethalı yapıyoruz. Kendisinden sonra gelen harfimizi sukun yapıyoruz. Ondan sonra gelen harfimizin harekesini fetha yapıyoruz. Son harfimiz ise isim olduğu için burada göreceğiniz üzere isim. İsimlere tenvini kabul ettiği için bunu tenvinliyoruz. Yani en önemli olan husus bizim için şu üç kısmıdır. Ne yapıyoruz? Bir mim ilave ediyoruz ama o mimi fethalı bir şekilde ilave ediyoruz. Ondan sonra gelen kelimeyi cezim ediyoruz, cezim diyoruz. Ondan sonra gelen kelime ise fethadır. Ne olmuş oluyor? Men sarun. Buraya bakıyoruz. Men sarun şekline ulaşmış oluyoruz. Daha da anlaşılır olabilmesi adına başka bir fiil daha örnek getirelim buna. Diyelim ki misal vermek lazım gerekirse şurada zehebe diyelim. Şimdi zehebe gitti manasında. Bu fiili mazimizdir. Maddemiz nedir burada? Hemen maddemizi dışarı çıkartıyoruz. Z harfimiz var. Ondan sonra H harfimiz var. Bir de B harfimiz söz konusu olmuştur. Şimdi Z var, H var, bir de B harfimiz vardır. Biz ne yapmamız lazım gerekiyordu? Başına bir mim ilave edeceğiz. Şuraya artı yapalım. Mimden sonra gelen kelimemizin, estağfurullah harfimizin harekesini sukun yapmamız lazım gerekiyor. O neydi? Z harfiydi. Hatta biraz yan, yan yazdık. Aşağı düzgün bir şekilde yazalım. Şöyle. Bunu tekrar yazalım. Z, H bir de B harfimiz var. Dedik ki buraya başına bir mim ilave edeceğiz. Ettik mimi. O fethalı olacak dedik. Bundan sonra gelen kelime sakin olacak. Bu bundan sonra gelen kelime harf ise, özür dilerim, harf ise ne olması lazım gerekiyor? Fethalı olması lazım gerekiyor. Bu sonu hep tenvin zaten. Mezhebun şeklinde. Bu kadar. Ya da başka bir örnek daha getirebiliriz buna. Ne diyelim? Burada şimdi mesela fetaha diyelim. Fetaha şeklinde yapalım. Fetaha. Bu fiili mazi açtı manasındadır. Maddelerimiz nedir burada? Bizim burada bir F harfimiz var. Ondan sonra T harfimiz var. Ondan sonra ise H harfimiz vardır. Ne diyoruz buna? Başına bir mim ilave edeceğiz. Tekrar yazalım. Bir mimi ilave edelim. Bu fethalı olacak demiştik. Sonra F geliyor. Bu F'yi ne yapacaktık? Sukun edecektik. Sonra T geliyor. Bu ne olacaktı? Fetha olacaktı. Sonra ise H geliyor. Bu da ise neydi? Tenvinliydi. Ve meftahun şeklinde yapmış oluyoruz. Yani kısa ve öz bizler bu kalıbımızı bu şekilde oluşturmuş oluyoruz. Diyoruz ki bize örnek vermek lazım gerekirse ismu zaman, ismu mekan ve mastarı mimi lazım. Onu da izahını yapacağım. Hepsi bu bir kelimede ifade edilmiştir. Bize bu kelime lazım. Bize bu vezin lazım daha doğrusu. Bizler elimize diyelim ki bir kelime var. Fiili mazisi. Mesela katele ya da ketebe ya da zehebe ya da fetaha fark etmiyor. Onun başına bir mim ekliyoruz. O mimi fethalı bir şekilde. Ondan sonra fiilimizin ilk harfi olan harfimizi sukun yapıyoruz. Bizim Nasara'da ise nun harfidir. İlk harfimizdir. Bu sukun oluyor mim geldikten sonra. İkinci harf, fiilimizin ikinci harfi olan sat harfimize feth alıyoruz. Son harfimize bir tenvin ilave ediyoruz. Bu kadardır. Yani burada biraz daha pratik yol üzerinden izah ediyorum ki daha da akılda kalıcı bir hale kavuş, kavuşabilmesi adına fazla ilmi yapmak istemiyorum. Bu şekilde pratik bir şekilde bu kalıba ulaşmış oluyoruz. Tabii ki de bunun tafsilatlarını ileriki kitaplarda ele alacağız Allah'ın izniyle. Bu şekilde kalıbımızı oluşturuyoruz. Şimdi bu kalıbın açıklaması. Diyor ki ismu zaman, ismu mekan, mastarı mimidir. Üç tane kalıp bize veriyor. Yani üç tane e, şık bize zikrediyor tabiri caizse. Öyle diyelim, şık diyelim bunlara. Şimdi burada şöyle bir durum söz konusu. Bize ne yapardık? Bir fiil verirdik misal vermek lazım gerekirse. Derdik ki bu fiil fiili mazi ve biterdi. Ya da isim verirdik. Mesela nasirun hatırlarsınız. Derdik ki bu ismi faildir. Biz nasirun'a şunu demezdik. İsmi fail, ismi mef'ul, üç tane şey eklemezdik. Hep bir tane vardı. Burada ise üç tane var. Bu kalıp hem ismi zamanı ifade eder, hem ismi mekanı ifade eder, hem de mastarı mimi ifade eder. O zaman akla gelen ilk soru şu olmuş oluyor. Bizler bunu nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit açıklaması var. Belli bir cümle içerisinde kullanıldığında Hemen bunun ayırdığını yapabilirsiniz. Çok basittir bu. Nasıl ki Türkçe'de olduğu gibi bir kelime vardır, birden fazla manası vardır. O kelimeyi yalın bir şekilde ele aldığımızda deriz ki bu kelimenin şu manası var, şu manası var, şu manası var. Ama bu kelime bir cümle içerisinde kullanıldığında hiçbir zaman şu denilmez. Bu, bu burada kelimenin üç tane manası vardır. Hayır, direkt hangi manasına tekabül ediyorsa o cümle, o mana üzerinden mana veririz. O, ma- o kelime üzerinden, o mana üzerinden izahını yaparız. Hiçbir zaman orada ya burada üç manası var, hangisiydi acaba? Bu tereddüde girmeyiz. Çünkü neden? O dile hakimiz yahut o cümle içinde zaten gidişat o boyuttan. Yani bir gidişat var yahut bir metin okuyoruz, bir gidişat var. Diğer manaların uymuyor. E o zaman ne diyoruz? Otomatikmen bu mana tekabül etmiştir. O sebepten dolayı ismu zaman mıdır, ismu mekan mıdır, mastar mimi midir? Bu nasıl ayırt ederiz sorusu çok basit cevabıdır. Cümle içinden otomatikmen burada anlarız. Ama lakin bizler burada kelimeleri yalın bir şekilde tek başına aldığımız için diyoruz ki bu yalın bir şekilde alındığı için üç tane manaya tekabül edebiliyor. Hem zamana hem mekana hem de mastar mimiye tekabül edebiliyor. Ama tekrar ediyorum, cümle içinde geldiğinde üç aynı anda vuku bulmuyor. Ya zaman için kullanılmıştır, ya mekan için kullanılmıştır ya da mastarı mimi olarak kullanılmıştır. Bunu nasıl anlarız? Cümlede akışa bakarak. Cümle nasıl akıyor? Yahut metinde bir akışa bakarak. Bu yüzden hemen anlaşılır. Çok basittir bu. Onun için bunun üzerine fazla durmuyorum. Ve diyoruz ki bu ismu zamandır, ismu mekandır ve mastarı mimidir. İlk soru şu oluyor o zaman. İsmu zaman nasıl oluyor? Bunun izahını yapalım. Nasara kelimesi neydi? Yardım etti. Yensur yardım ediyor. Nasran ise yardım etmektir diye zikrettik. Şimdi bu yardım etme eylemi hangi zamanda yapılıyorsa o zamanı ifade eden kalıbımızdır. Hangi boyuttan bunu zikrediyorum? Şu boyuttan. Manasını vereyim, daha rahat anlaşılır. Şimdi nasran yardım etmekti. Onun zamanı ise yardım etme zamanı manasını veriyoruz. Bu yani yardım edecek zaman manasında olmuş oluyor. Şöyle bir örnek verebiliriz burada. Bir kişi var. Bu kişi diyelim ki bir zaman diliminde, şuraya şöyle bir zaman, zaman dilimi yapalım. Bu zaman diliminde yardım ediyor. Biz diyoruz ki bu zaman dilimi tabiri caizse yardım etme zamanı. Bu kadar basit. Eğer gitme, gitmek fiilini alırsak, zehebi alırsak gitme zamanı. Yani e, gidecek zaman olarak e, zikrederiz. Fetha ise açmak, açma zamanı manasında bunu yaparız. Nasıl ki Nasra'da yardım edecek zaman olarak mana veriyorsak. Aynısı için mekan için geçerli. Nasıl mekan için geçerli? Yardım etme mekanı manasında. Mesela bir ortam var, şu ortam var. Burada ise insanlar var ve burada herkes birbirine yardım ediyor. Diyoruz ki yardım etme mekanıdır burası diyoruz.
Zaman ise ne olmuş oluyor? Diyelim ki saat bir ile iki arası vuku buluyor. Bu da yardım etme zamanı. Tabiri caizse en basit, en e, cüz'i miktar üzerinden izah ediyorum. Fazla ilm, ilmi boyutuna inmiyorum. Bu şekildedir. Yani burası yardım etme mekanı olmuş oluyor. Bu da yardım etme zamanı olmuş oluyor. Tabiri caizse hangi zamanda vuku buluyorsa. Üçüncü manası olarak da mastar-ı mimi deriz biz buna. Mastar-ı mimi nedir? Mastar zaten biliyoruz. Önceki kısmımızdan nasran neydi? Mastardı, yardım etmekti. Buradaki fark sadece mimi. Bazı kelimelerin mastarları mimli gelir, bazılarınki mimsiz gelir, bazılarınkisi her iki, her ikisi de gelir. Hem mimli gelir hem de mimsiz gelir. Bu değişiyor. O sebepten dolayı buradaki e, müellifimiz bize bunu gösterme adına ne yapmıştır? Burada mimlisini de bize zikretmiştir. Yani bu hem aynı zamanda bu mensarun kalıbı aynı zamanda mastarı mimi de ifade eder. Manası ne olur o zaman? Yardım etmek. Mana itibariyle değişmiyor. İster mastarı mimi olsun, ister mastar olsun. Mana hep aynı. Yardım etmek, yardım etmek deriz. Mastar manası veririz Türkçe'de. Ama lafız itibariyle değişiyor. Başında bir mim varsa mastarı mimidir. Başında bir mim yoksa nedir? Mastardır. Bu kadar basittir. Manası, mana kısmına geçiyoruz. Yardım edecek zaman, yardım edecek zaman ismi zaman manası. Yardım edecek mekan, ismi mekan manası. Yardım etmek ise nedir? Burada mastarı miminin manasıdır. O zaman bütün konuyu toparlamak lazım gerekirse bugün öğrendiğimiz kalıp mensarun kalıbıdır. Bu mensarun kalıbı ismu zaman, ismu mekan ve mastarı mimiye işaret etmektedir. Ama hepsi aynı anda kullanılmaz bir kelimede. Ya ismu zamandır o, ya ismu mekandır ya da mastarı mimidir. Cümle içinde artık manaya göre, yani cümle akışına göre yahut metin akışına göre orada manayı verirsiniz. İsmu zaman şu boyuttandır. Yardım edecek zaman, yani yardım etme zamanı. İsmu mekan, yardım edecek mekan, yani yardım etme mekanı. Üçüncü kısım olarak da yardım etmek. Burada şu kısımda da şunu tekrar edelim hızlı bir şekilde. Fazla ilmi olmama, olmamasını isteyerek kısa bir şekilde, pratik bir şekilde izah ettik. Burada insanlar birbirine yardım ediyor. Bu mekana yardım etme mekanı deriz. Zamanına da yardım etme zamanı deriz. Bunların yapmış olduğu eylem ise nedir? Mastarımızdır. Ne olmuş oluyor? Yardım etmek olmuş oluyor. Yani kişiler burada yardım ediyor. Eylem yardım etmektir. Mekana ise yardım etme mekanı, zamanı ise yardım etme zamanı deriz. En pratik, en kısa bir şekilde bu şekilde izahını yaparız. Bugünkü dersimizde buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.